Tüm bu süre boyunca tatmin edici ve bağımsız bir yaşam için çabalıyordum. Ancak kafamdaki bir şey sürekli olarak annemi dinlememe neden oluyordu. Genel olarak bu şaşırtıcı değil, çünkü bir bakıma annem hayattaki tek desteğimdi. Evimize biri geldiğinde bana odamda kalmamı, kapıyı önceden kilitlememi ve tek bir ses bile çıkarmamamı söylerdi. Elbette, görünüşte güvenliğim için beni odaya kendisinin kilitlediği zamanlar da oldu. Ona sürekli ne zaman normal bir insan olacağımı, ne zaman bir iş bulabileceğimi ve ne zaman kendi arabamı alabileceğimi soruyordum. Elbette, diğer soruların yanı sıra, en çok ne zaman özgür bir adam olacağım ve kendi kararlarımı verebileceğimle ilgileniyordum. Bunlar, Rudolph Farias adında yirmi beş yaşındaki bir Teksaslı'nın annesinin esaretinden kurtulduktan sonraki ilk sözleriydi. Rudy'nin esrarengiz hikayesi dünya çapında manşetlere taşındı ve benzersiz bir hal aldı. Birçok kişi onun kayıp olduğunu düşündü. Ancak, ortaya çıktığı üzere, genç adam hiçbir yerde kayıp değildi. Aslında öz annesi onu sekiz yıl boyunca kendi evinde kilitli tutmuştu. Elbette dünyada her zaman eylemleri çevrelerindeki çoğu insan için anlaşılmaz kalacak insanlar olacaktır. Bazıları doğası gereği oldukça korkunçken, diğerleri oldukça gizemlidir. Tek gerçek, her iki durumun da gerçek hayatta yaşandığıdır. En yakınınızdaki kişinin açıklanamayan eylemlerinin en iyi örneği Rudy Farias vakasıdır. Bu hikayenin geçmişi iki bin on beş yılına dayanıyor. Rudy olarak da bilinen dördüncü Rudolf Gabriel Farias, bir Ekim bin dokuz yüz doksan yedi'de Houston, Texas, Amerika Birleşik Devletleri'nde doğdu. Bir savaş gazisi ve Houston polis memuru olan Rudolf Farias ile Vani Santana'nın oğluydu. Rudy'nin annesinin, ağabeyinin önceki partneriyle ilişkisi olduğu sırada doğan bir oğlu daha vardı. Rudy'nin adı Charles'tı. Bugünkü kahramanımızdan sekiz yaş büyüktü. Genç adamın çocukluğu hakkında hala neredeyse hiçbir şey bilinmiyor. Sadece oldukça sessiz bir çocuk olduğunu ve her zaman ağabeyine denk olduğunu, hatta onu en iyi arkadaşı olarak gördüğünü söyleyebiliriz. iki bin on bir yılında, o zamanlar sadece on üç yaşında olan Rudy, kısa yaşamındaki ilk ciddi trajediyle yüzleşmek zorunda kaldı, ağabeyinin ölümü. Genç adam motosikletiyle korkunç bir kazaya karıştıktan sonra hayatını kaybetti.
Rudolf'un akrabaları onun bu kaybın etkisinden asla kurtulamadığını belirttiler. Ayrıca, onlara göre, bir kez kendine zarar vermeye bile çalıştı. Birkaç yıl sonra, genç adam akrabasının trajik ölümüyle tekrar karşılaştı, bu sefer babası gitmişti. Adam, polisten skandal bir şekilde işten çıkarıldıktan sonra duygularla baş edemedi ve kendisi sağlığına geri dönüşü olmayan bir zarar verdi. Rudy'nin babasının ve bazı meslektaşlarının hız cezalarının tahrif edilmesiyle ilgili bir dizi hileli manipülasyonda yer aldıkları ortaya çıktı. Dört memurun resmi olarak toplam üç yüz elli bin dolar tutarında beş nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla ceza kestiği bildirildi. Peder Rudy'nin yasadışı faaliyetleri kısa süre sonra İçişleri Bakanlığı'ndan bir dedektif ekibi tarafından ortaya çıkarıldı. Böylece Rudolf on altı yaşında, kendi yaşındaki gençlerin büyük çoğunluğundan daha fazla ruhsal trajedi yaşamıştı. Tüm bu koşulların bir sonucu olarak genç adam ruh sağlığıyla ilgili ciddi sorunlar yaşamaya başladı. Kendisine aynı zamanda depresyon, travma sonrası stres bozukluğu ve anksiyete teşhisi kondu. Ancak delikanlıyı gelecekte daha çok bir psikolojik gerilim filminin konusu gibi görünen başka bir çile bekliyordu. Her şey altı Mart iki bin on beşte Houston'ın kuzeybatısında başladı. O gün Rudy, köpeklerle yaptığı rutin bir yürüyüşün ardından eve dönmedi. Ertesi sabah annesi eyalet polisiyle temasa geçerek kayıp ihbarında bulundu. Kadının ifadesine göre, oğlu bir gece önce evcil hayvanlarını gezdirmeye gitmiş ancak eve dönmemişti. Ayrıca, çocuğun şiddetli anksiyete ve astım hastası olduğunu ve evden ayrılırken inhalerini de yanında bulundurmadığını söyledi. Bir sebepten dolayı ceketinin cebine koymayı unutmuştu. Tüm bunlar Rudolf'un annesini çok korkutmuş ve yetkililerden oğlunu bir an önce bulmalarını talep etmiştir. Böylece kayıp bir gencin davası başlamış oldu. Kısa süre sonra yerel polis memurları onu aramaya başladı. Yaptıkları ilk şey gencin tüm akrabalarını, arkadaşlarını ve komşularını sorgulamak oldu. Ancak, sık sık olduğu gibi, kolluk kuvvetleri dışında hiçbiri çocuğun nerede olduğuna dair herhangi bir bilgiye sahip değildi. Bir grup yerel gönüllü de arama çalışmalarına katıldı. Televizyon ve sosyal ağlarda yayınlanan bilgilere göre çocuk en son altı Mart günü sabah saat yedi sıfır sıfır sularında görülmüştür. Televizyon ve sosyal medyada yayınlanan bilgilere göre genç adam en son altı Mart günü sabah saat yedi sıfır sıfır sularında görülmüştür. Üzerinde geniş mavi bir kot pantolon, siyah bir tişört ve kahverengi ayakkabılar vardı.
Diğer şeylerin yanı sıra, Rudy'nin sağ bacağında hafif bir topallamayla yürümesine neden olan bir yaralanma olduğu kaydedildi. Tüm bunlara ek olarak, belediye yetkilileri halkı, kayıp gencin bazı ilaçları almadığı için kafasının biraz karışık olabileceği konusunda uyardı. Bazı kamu kaynakları da genç adam hakkında herhangi bir bilgiye sahip olabilecek kişilerin kayıp şahıslar departmanıyla irtibata geçmesini istedi. Rudolf'u arama çalışmaları on üç Mart'a kadar yoğun bir şekilde devam etti, ancak daha sonra kötüleşen hava koşulları nedeniyle ara verildi. Şiddetlenen yağmurlar her şeyi ıslatmıştı. O sırada Rudy çoktan eve dönmüştü. Ancak annesi dışında kimsenin bundan haberi yoktu. Dahası, kadın oğlunun bulunduğunu ve sekiz uzun yıl boyunca esir tutulduğunu kimseye bildirmedi. Tüm arama faaliyetlerinin sona ermesinden bir hafta sonra, çeşitli gönüllü kuruluşlar, çeşitli nedenlerle düzenli mali desteğe ihtiyaç duyan çocuğun annesi için bağış toplamaya başladı. Bağış kampanyasını düzenleyen internet sitesi Rudy'nin annesinin kritik sağlık durumundan da bahsetti. Kadının oğlunun kaybolması nedeniyle zihinsel, fiziksel ve ruhsal olarak bitkin düştüğü belirtiliyordu. Organize eylemler hızlı sonuçlar verdi ve ilk birkaç gün içinde gönüllüler birkaç bin dolar toplamayı başardılar ve bu para hemen kayıp adamın annesine teslim edildi. Ancak, bildiğimiz gibi, o zamana kadar genç adam çoktan bulunmuştu. Bu olayların ardından haftalar, aylar ve hatta yıllar geçti ve bu süre zarfında Rudolf hakkında daha fazla bilgi alınamadı. yirmi beş Mayıs iki bin on yedi'de Ulusal Kayıp Çocuklar Günü'nü, Houston'da Rudy'nin resminin yer aldığı birkaç reklam panosu dikildi. Bu şekilde yetkililer yine halkın dikkatini çekmeye ve onu bulmak için ipucu elde etmeye çalıştı. Aynı zamanda Rudolf'un annesi medyaya birkaç yeni röportaj verdi. Bu röportajlarda yerel halktan yardım istedi ve oğlunun kaybolmasıyla ilgili soruşturmanın mevcut durumu hakkında konuştu. Kadın, dedektiflerin oğlunun insan kaçakçıları tarafından kaçırılmış ve daha sonra başka suçlulara satılmış olabileceği hipotezini değerlendirdiklerini belirtti. Rudolf'un annesi ayrıca, tamamen bilinmezlik içinde beklemenin kendisi için korkunç olduğunu ve bunu bir daha yaşayamayacağını vurguladı. Birkaç ay daha, sanki hapisteymiş gibi evinin arazisinde tutulan genç adam hakkında hiçbir bilgi olmadan geçti. Rudy zincirlenmemiş olmasına ve muhtemelen dışarı çıkabilecek durumda olmasına rağmen, nedense bunu neredeyse hiç yapmadı. Görünüşe göre genç adam annesinin psikolojik baskısına maruz kalmış. Ya da belki de Stockholm sendromunun daha önce keşfedilmemiş bir varyasyonuydu.
Rudolph'un annesi, gerçekten güvenebileceği tek kişinin kendisi olduğunu söyleyerek zihnini oldukça akıllıca manipüle etmiş. Onu polis ve devlet kurumları tarafından arandığı, sokağa çıkarsa tutuklanıp hapse gönderileceği konusunda ciddi şekilde korkuttu. Akrabaları ya da arkadaşları kadını ziyarete geldiğinde, Rudy misafirler evden ayrılana kadar odasında saklanmak zorunda kalıyordu. Şaşırtıcı bir şekilde, bu ziyaretlerden biri sırasında genç adamın büyükannesi onu bir anlığına görmüş. Kadın bunu diğer akrabalarına anlatmak için acele etti. Ancak başlangıçta nedense ona inanmadılar, sevdikleri ilerlemiş yaşı nedeniyle sadece bir heves olduğunu düşündüler. Ancak Eylül iki bin on sekizde içlerinden biri yine de polisi aradı ve kayıp gencin bunca zamandır evinde sessizce yaşadığını bildirdi. Polis memurları aldıkları bilgileri kontrol ettiler ama nedense Rudolph'u bulamadılar. Sonuç olarak, dava yirmi dokuz Haziran'a kadar tekrar unutuldu. O gün, bir adam Houston'ın acil durum numarasını aradı ve sokağın ortasında bilinçsizce yatan genç bir adam bulduğunu bildirdi. Kısa süre sonra, birkaç polis memuru söz konusu yere geldi ve bulunan adamı kendine getirdi. Adamın Rudolph Faris'ten başkası olmadığı ortaya çıktı. Birkaç saat sonra yerel yetkililer Rudy'nin annesini arayarak, o sırada yirmi beş yaşında olan oğlunu nihayet bulduklarını bildirdiler. Uzun zaman önce ortadan kaybolan bir adamın tesadüfen bulunmasıyla ilgili haberler kısa sürede ülkedeki tüm haber kaynaklarına yayıldı. Ancak, olay hakkında ilk yazanlardan biri Teksas Kayıp Vatandaşlar Merkezi oldu. Merkezin sözcüsü genç adamın şehirdeki bir hastanede gerekli tıbbi bakımı gördüğünü söyledi. Rudolph bulunduğunda vücudunda çeşitli yaralar ve çürükler vardı. Ancak genel olarak fiziksel durumu stabildi. Aynı saatlerde Houston Polis Departmanı da kendi basın açıklamasını yayınladı. Onlar da genç adamın bulunduğu bilgisini doğruladı. Polis memurlarının kısa süre içerisinde genç adam ve annesiyle görüşerek olayın detaylarını öğrenmesi bekleniyordu. Tabii ki Rudy'nin mucizevi dönüşü ile ilgili haberler enformasyon dünyasında büyük bir heyecan yarattı. sekiz uzun yıl boyunca kendisinden haber alınamadığı için bu şaşırtıcı değil. Sonuç olarak, birkaç muhabir genç adamın annesini aramayı başardı ve kadın onlara bazı yorumlarda bulunarak oğlunun kaçıranlar tarafından düzenli olarak dövüldüğünü belirtti. Ayrıca kadın, Rudy'nin son derece şaşkın göründüğünü ve kendisiyle konuşurken sadece birkaç kelime söylediğini, ardından da yere yığılıp cenin pozisyonunda yattığını belirtti.
Diğer şeylerin yanı sıra, genç adamın annesi oğlunun hastane yatağında çekilmiş bir fotoğrafını bile yayınladı. Ancak bu fotoğrafın iki bin on üç yılında çekildiği ve Rudolf'un hayatında daha önce meydana gelen tamamen farklı bir olayla ilgili olduğu ortaya çıktı. Açıkçası, genç bir adamın uzun yıllar kayıp kaldıktan sonra bulunmuş olması dünyanın dört bir yanındaki binlerce insanda büyük bir sempati uyandırmıştı. Ancak, inanılmaz bir mucize ve uzun zamandır beklenen anne ve oğlun yeniden bir araya gelmesi gibi görünen bu olay daha sonra çok farklı bir karaktere büründü. Bunun başlıca nedeni, zaman geçtikçe olayla ilgili çeşitli şok edici koşulların gün ışığına çıkmaya başlamasıydı. Sonuç olarak, Rudy'nin hikayesi çok daha çok yönlü, hatta rahatsız edici görünmeye başladı. Genç adamın durumu iyileştikten sonra da polis memurları onunla biraz sohbet edebilmiş ve kayboluşunun koşullarını öğrenebilmişlerdir. Kolluk kuvvetlerinin yanı sıra, daha önce arama çalışmalarına katılmış olan birkaç yerel aktivist de sohbet sırasında hazır bulundu. Dedektiflerle kısa ama samimi bir sohbetin ardından Rudy, annesinin eşliğinde başını bir havluyla örterek buluşma yerinden ayrıldı. Kolluk kuvvetleri temsilcilerinin medyaya konuşmayı reddetmelerine rağmen, yine de birkaç yorum aldılar. Rudolf ile yapılan toplantıda bulunan diğer kişilerden, gazetecilere konuşurken birkaç açıklama yapan aktivistler, esasen mevcut sırları kaldırdılar. İşte o zaman dava yeni ve beklenmedik bir hal aldı. Adamlara göre Rudy onlara aslında hiç kaybolmadığını, sadece başından beri kendisine adeta zorbalık yapan annesinden saklandığını söylemişti. Kadının kendisi de inat etmemiş ve genellikle polise itirafta bulunmuştur. Daha sonra düzenlenen bir basın toplantısında açıklanan bilgilere dayanarak Rudy'nin iki bin on beş yılında gerçekten de evi terk ettiği sonucuna varılabilir. Ancak birkaç gün sonra geri döndü. Bu noktada genç adamın annesi, yerel yetkililerin onu tutuklamak için aradığını gerekçe göstererek saklanmasını ve yüzünü başkalarına göstermemesini tavsiye etti. Genç adam başlangıçta annesine inanmış ve gönüllü olarak mülkte kalmaya devam etmiştir. Ancak daha sonra polisin kendisini gözaltına almak için bir nedeni olmadığını anlamaya başladı. Ardından kadının çeşitli psikolojik manipülasyonları devreye girdi. Sonunda, açıklanamayan bir nedenden ötürü, genç adam bu kişiyle her şeyi yapmaya başladı ve kadın onu esasen hapsetti. Buna ek olarak, Rudolf'un annesinin onu babası gibi davranmaya zorladığı ve düzenli olarak onunla yattığı bildirildi. Bu şok edici iddiaların ardından tamamen çıplak kalan haber kuruluşları, hikayenin mümkün olduğunca çok detayını öğrenmek amacıyla Farias ailesinin çevresini daha derinlemesine araştırmaya başladı.
Bu amaçla yakınları ve komşularıyla görüştüler ve görüştükleri kişilerden bazıları genç adamı son birkaç yıl içinde birkaç kez gözlemlediklerini söyledi. Onlara göre, Rudolf'u periyodik olarak yakın çevrelerinde görüyorlardı, iddiaya göre komşulardan birinin çocuklarıyla oynamaya geliyordu. Garip bir şekilde, evden çıkabilen genç adam polisten yardım istemek için tek bir girişimde bile bulunmamış. Genç adamın annesi o zamandan beri temsilcilerle iletişim kurmayı neredeyse tamamen kesmiştir. Sadece komşular tarafından görüldüğü iddia edilen çocuğun oğlu değil, bir süredir evini ziyaret eden yeğeni olduğunu belirtti. Hatta genç adamın bir fotoğrafını paylaştı ve Rudy'ye hiç benzemediği ortaya çıktı. Kendisiyle görüşülen bir başka komşu da bu adamı son yıllarda gördüğünü söyledi. Ona göre, genç adamın bunca zamandır kayıp olarak bildirilmiş olması onu son derece şaşırtmıştı. Rudy'nin polis memurları tarafından bulunduğu gün, bazı kaynaklar genç adamın bu kez evden kaçmak için son bir girişimde bulunduğunu söyledi. Aynı kaynaklar, Rudolf'un önceki yıllarda sahte isimler kullanarak yetkililerle birkaç kez temas kurmaya çalıştığını ancak bu eylemlerin herhangi bir sonuca yol açmadığını söyledi. Bu temasların tam olarak ne olduğu hala bilinmiyor. Buna ek olarak, genç adamın beş Ağustos iki bin yirmi birde Güney Carolina'da bir şekilde trafik cezası aldığı ortaya çıktı. Görünüşe göre, bu cezayı yazan memurlar, suç işleyen kişinin Rudy Farias'tan başkası olmadığını asla fark etmemişler. Görünüşe göre, kanundan korktuğu için başka birinin adını dile getirmiş. Bir süre sonra, kayıp vatandaşları arama departmanından bir polis memuru Rudolf ile yüz yüze konuşmayı başardı. Görüşme şehirdeki bir otelin duvarları içinde gerçekleşti ve oldukça resmi bir nitelik taşıyordu. Polis memuruna göre, genç adam kendisiyle yaptığı konuşma sırasında, öz annesi tarafından cinsel dokunulmazlığına karşı işlenen suçtan hiç bahsetmedi. Belki de Rudolf bu konuda konuşmaktan rahatsızlık duyuyordu. Memur, genç adamın daha önceki ifadelerinin aksine, başına böyle bir şey gelmediği için bu konuda konuşmadığına inanıyordu. O arada, Rudy'nin annesi hakkında sadece oğlunun kayıp olduğunu bildirerek polis memurlarını yanlış bilgilendirdiği için suç duyurusunda bulunuldu. Bu karar, yetkililerin Rudy'nin gerçekten de onu bir şekilde evin duvarları içinde tutan psikolojik bir saldırının kurbanı olduğu gerçeğini hiçbir zaman tespit edememiş olmasından kaynaklanıyordu. Yine de yerel polis şefi, genç adamın annesini kesinlikle soruşturmaya devam edecekleri konusunda halkı uyardı.
Bu yetkililerin gelecekte kendisine karşı başka suçlamalarda bulunma ihtimalini göz ardı etmedikleri anlamına geliyordu. Ayrıca Rudolf'un kendisine karşı da suçlamalarda bulunulabileceği dile getirildi. En azından dedektiflerin Rudolf'un annesini şımarttığını ve kendi özgür iradesiyle evde kaldığını tespit etmesi durumunda. Zaman geçtikçe, bazıları Rudolf'un aranmasında aktif rol alan ve annesine mümkün olan her şekilde yardımcı olan en sıradan insanlardan daha fazla soru geldi. Genel olarak, ilgili tüm vatandaşlar, bu vakayı son derece garip ve olağandışı olarak nitelendirdi. Sayfasında genç adamın annesi için bağış toplayan kuruluşun temsilcileri, kadının platformda kalıcı olarak engellendiğini ve gelecekte yararlanabileceği tüm fırsatlardan mahrum bırakıldığını bildiren bir açıklama yayınladı. Daha sonra, yani yedi Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde, çeşitli aktivistler kadının yaptıklarından dolayı cezalandırılmasını talep eden bir protesto düzenledi. Protestoculara göre Rudolf'un annesi sadece çeşitli devlet ve kamu yapılarının temsilcilerini kandırmakla kalmamış, aynı zamanda oğluna karşı yönlendirilmiş bir saldırganlık biçimi de kullanmıştır. Başka bir deyişle, halk yetkilileri, aslında oğlunu uzun süre hapsettiği için kadını hiçbir şekilde cezalandırmayan bu tür tartışmalı önlemleri aldıkları için eleştirdi. Buna ek olarak, daha önce Rudy ile ilk iletişim kuranlardan biri olma fırsatı verilen aktiviste göre, annesi oğluna karşı cinsel suçtan başka bir şey işlememişti. Adam, genç adamı annesinden mümkün olan en kısa sürede ayırmak gerektiğine inanıyordu, çünkü oğluyla aynı evde kalan annesi çeşitli psikolojik saldırılarda bulunmaya devam edebilirdi. O arada, kar amacı gütmeyen yerel bir kuruluş tarafından organize edilen bir başka soruşturmanın ayrıntıları da ortaya çıktı. Bu kuruluşun çalışanları Rudy'yi arama çalışmalarına katılmışlardır. Özel bir dedektif tuttular ve dedektif genç adamın annesinin House sendromu adı verilen nadir bir hastalıktan muzdarip olabileceğini tespit etti. Bu hastalık bir tür simülatif bozukluktur. Çoğu durumda, bu hastalıktan muzdarip bir kişi hasta gibi davranır ve başkalarının dikkatini ve ilgisini çekmek için yapay olarak çeşitli hastalık belirtileri ortaya çıkarır. Bu sendromdan muzdarip olan kişinin sevdiklerinde çeşitli rahatsızlıklar bulmaya çalıştığı başka hastalık türleri de vardır. Kural olarak, bu kişiler genellikle çocuklardır. Genel olarak, bu şaşırtıcı değildir, çünkü çeşitli nesnel koşullar nedeniyle, özellikle de etki ebeveynler tarafında meydana gelirse, daha fazla önerilebilirler. Rudy Farias on bir Temmuz'da yerel medyaya ilk kez yüz yüze konuştu ve tutukluluk yıllarında yaşadıklarını ayrıntılı bir şekilde anlattı.
Genç adam, annesinin kendisini kelepçelememesine veya zincirlememesine rağmen, evinin duvarlarını terk etmenin kendisi için zor olduğunu belirtti. Bunun başlıca nedeni kadının onu çeşitli psikolojik hilelerle manipüle etmesiydi. Ayrıca, ona sürekli olarak olumsuz düşünceler aşılıyor, bu da onda endişe ve hayatından korkma duygusuna neden oluyordu. Genç adama göre bu durum onu esir tutmaya yetiyordu. Daha önce de belirtildiği gibi, kadın oğlunu evde kalmaya ikna etmiş, evden ayrılırsa hemen polis tarafından tutuklanacağını iddia etmiştir. Daha önce söylenenlere ek olarak Rudolf, akrabaları evlerine geldiğinde birkaç kez çığlık atmak ve onlardan yardım istemek istediğini belirtti. Ancak her seferinde annesinin sözlerini hatırladığını, bu sözlerin kendisini durdurduğunu ve kelimenin tam anlamıyla sakin kalmaya zorladığını belirtti. Kadın tarafından işlendiği iddia edilen cinsel suçlara gelince, Rudy bu kez böyle bir şey olmadığını söyledi. En azından annesinin kendisini böyle bir şey yapmaya zorlamadığını açıkladı. Aynı zamanda kadının bazı davranışlarının kendisini rahatsız ettiğini, örneğin kendisiyle aynı yatakta yatmak istemesinin bunlardan biri olduğunu belirtti. Rudolf'a göre, annesine karşı sempati, korku ve aynı zamanda şefkat hissettiği psikolojik bir tepki geliştirmesine neden olduğu iddia edilen Stockholm Sendromu'nun kurbanı olduğunu kabul etmiştir. Bir annesiyle normal bir ilişki kurup kuramayacağı sorulduğunda, artık onunla hiçbir şey yapmak istemediğini söyledi. Rudolf Farias'ın bugüne kadar nerede olduğu bilinmiyor. Genç adamın adını değiştirdiği ve başka bir şehirde yaşamaya başladığı bildirildi. Genç adamın annesine karşı herhangi bir suçlamada bulunulmadı. Emniyet yetkililerine göre, kadına karşı açılan dava halen aktif ve devam ediyor. Bu da gelecekte kadının yaptıklarından dolayı cezalandırılabileceği anlamına geliyor. Bugünkü vaka doğası gereği benzersiz bir olay. Babaların ve annelerin çocuklarını kaçırdıklarını ve onlara çok daha kötü şeyler yaptıklarını sık sık duyuyoruz. Ancak Rudy'nin vakası yine de diğer olayların çoğundan farklı. Dava halen soruşturma aşamasında ve kim bilir belki de olayın koşulları hakkında daha fazla ayrıntı duyabiliriz. Sizin bu dosyadaki çıkarımlarınız nedir? Sizler de beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.